Merhabalar, En Pratik Lezzetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında torik ekşili yapacağım. Kullanacağım malzemelerim: soğanım var, patatesim, balığım, torik balığı, maydanozum, bolca sarımsak, yeşil biber, domates sosu, sıvı yağ ve baharatlar kullanacağım. Buradaki malzemeleri siz artırabilir ya da eksiltebilirsiniz. Yapımına geçiyorum. Öncelikle tepsime soğanlarımı halka halka kesiyorum. Soğanlarımı kestim. İyice tepsime yayıyorum. Şimdi aynı şekilde patateslerimi keseceğim. Halka halka. Patateslerimi de doğradım. Güzelce tepsime yerleştirdim. Şimdi üzerine balıklarımı yerleştiriyorum. Biraz bastıralım. Balıklarımı iyice yaydım. Şimdi sarımsaklarımı bir kere ortadan bölüp aralarına atıyorum. Yeşil biberini ilave ediyorum. Şimdi domates sosunu ilave ediyorum. Doğradığım maydanozunu ilave ediyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Pul biber, biraz karabiber, Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, 1-2 parça da tereyağı ilave ediyorum. Malzeme kısmında saymayı unutsam da burada unutmuyorum. Tabii ki de limonlarını ilave ediyorum. Torik ekşilim hazır. Şimdi ıslattığım yağlı kağıdımı üzerine kapatıyorum ve 230 derecede ısıttığım fırınıma göndereceğim. Önce ıslattığım yağlı kağıtla kapattım. Üzerine bir de alüminyum folyo ile kapatıyorum. Ve kenarlardan iyice sıkıştırıyorum. Önceden ısıttığım fırında 230 derecede 40-45 dakika kadar pişirmeye gönderiyorum. Torik ekşilimizi fırından çıkardım. Güzelce pişti. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın. Videolarımızı izleyip beğenirseniz mutlu oluruz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.